Üzerine Minecraft oynuyoruz. Ee, birinci bölüm arkadaşlar, bu Game mode yok, normal şey oynuyoruz. Ee, başka kişiler de gelebilir yani ilerleyen zamanlarda. Şu an ilk başta ağaç kırmam lazım gelişmek için. Hemen bir ağaç kıralım. Evet, ağaç kırıyoruz arkadaşlar. Aman amına koyayım. Evet, bunu da gördük. Çocukları kıralım. Şu en üsttekini kıralım arkadaşlar. Bunları da kıralım. Alalım ağaçlarımızı. Köpek var. Hop, dönüştürelim bunu. Dönüştür. Dönüştürdük. Bir tane de şey yapalım. Odun yapalım birazcık. sekiz tane yeter. Şimdi koyalım şunu şuraya. Bir balta. Bir tane de kılıç yeter bence bize. Bunu kıralım. Bakalım köy, köy arayalım arkadaşlar, köy. Köpek var. Selamünaleyküm bacım. Aman ha, buydu. Ne haber? Köpek nerede lan? Geber bakayım sen. Gel. Köpek öldü arkadaşlar. Köy var mı yakınlarda, ona bakalım. Burada hep kurt var. Köpek yok. Köy yok arkadaşlar. Köy yok lan. Evimizi nereye yapalım? Buralar kötü. Bir yer bulalım yani dümdüz. Ev yapmak için.
Arkadaki müzik de güzelmiş. Bence burası güzel ev yapmak için, baksanıza. Ama şu ilerisi daha güzel. Bence ilk bölüm yapsak yeter. Evet, buraya ev yapacağız. Buraya bir düzlememiz lazım ama. Şunları kırmamız falan lazım. İlk başta şuraya ev yapsak yeter bence, şuralara. Önce buradan bir ağaç odun toplayayım ben arkadaşlar. Sonra geleyim hemen. Siz o sırada şey yapın arkadaşlar. Orayı keserim arkadaşlar. Şimdi ben bir odun toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, odunları topladık geldik. Evi tam denizin oralara bir yer yapacağım. Şuradan bir çıkalım. Sudan bir çıksak. Şöyle bir şey yapalım biz arkadaşlar. Şuraya kurmaya başlayalım. Üçlü üçlü yapsak yeter bence. Üçlü olsun, güçlü olsun diyorum. Ben şimdi arkadaşlar bunu ileride ilerletip gelirim hemen. Arkadaşlar evimizi yapmaya başlıyoruz şu an. Şöyle başlayalım. Tak yapalım. Koyulsana oğlum. Bundan sonra tak tak yapalım. Çok uzun oldu lan. Neyse bir iskeletini yapalım evin diyeceğim de. Yapalım biz. Şöyle. Aman. Neyse onunla uğraşamam hiç. Şöyle karaya geldik amına koyayım. Bir bunları kırmamız lazım. Yeter bu kadar. Odunumuzu alalım.
Ve şuradan şöyle de bir yapalım. Ne vurayım kardeş? Ananı sikim zombi. Da kaç amına koydum, vuruyor. Oğlum yukarı çıksana ya. Ananı sikim. Kaç. Bir tane zombi var. Orospu çocuğu. Ananı sikim. Gel lan yukarı. Gel hemen amına koy. Haydi. Come on orospu çocuğu, haydi. Gel. Evet, yaptık şu an. Zombi etini aç mıyız? Açız. Canımız da yok. Domuz var, domuz vuralım. Metni yiyelim. Kalsın gerisi. Şöyle bir parkurumuz var. Watchlo. Şimdi evin iskeletini hemen hemen geri geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şu an evi içini göstereyim, dışını göstereyim. Ar yanlara meşale koydum. Işıklandırma için şöyle blok basamağı koydum. Dört tane ışık koydum ve camdan yaptım. Geriye kalan odunlar ise şu kadar odun kaldı işte arkadaşlar. İlk hali şimdi ilk bölümü şöyle göstereyim size. Uzaktan bir görünüşünü göstereyim. Uzaktan görünüşü böyle. Bu birinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölümde daha çok gelişebiliriz. İkinci bölümde başka birileri gelebilir. Ee, olabilir yani. Olabilir şeyler. Öldürelim. Yerimiz oldu. Güzel. Bir tane de orada koyun vardı, bir şey vardı. Onu öldürelim. Yemek ihtiyacımız görür. Yavrusunu öldürmeyelim. Yavrusunu öldürelim. Yatak için şey lazım. Fırın falan biraz daha çok şey var. Örümcek var şurada. Örümceğe vuralım şöyle.
Şu örümceği öldürüp bitiriyorum arkadaşlar. Gel buraya yani. Şunu ananı. Balık var lan. Ananı sikeyim, balık çekiyor. Orada yine zombiler var. Ama susuz olmasını hiç sevmem ya. Dedi ki. Amına koyayım. Hepsini de sevmem. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun. İkinci bölüm daha çok insan gelebilir. Birkaç YouTuber daha gelebilir. Evimiz şöyle. Diğer videolara, yani diğer videolarımı onu izleyebilirsiniz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.